Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi evlilik kader mi tercih mi diye sormuşsunuz. Kaderin dışında bir şey yoktur ancak bizim kaderi nasıl anladığımıza bağlıdır bu. Kaderin dört kısım olduğunu unutmayın. Birisi el-kitabe, şey el-ilm yani Allah'ın bilgisi. Sonra el-kitabe Allah subhanahu ve teala'nın bu e, bildiğini yazması, levh-i mahfuza yazması. E, kaleme dedi ki fektub, dedi ki mâze ektub ya Rab. Dedi ki yaz, dedi ki ne yazayım ya Rabbi? Dedi ki kıyamete kadar olacak her şeyi yaz. Dolayısıyla Allah bildiğini yazdırdı. Sonra e, Allah Azze ve Celle'nin dilemesi, yani o işin olmasını dilemesi, ne olacaksa, bir bardak suyu içmeniz bile olsa Allah bunu dilerse, izin verirse, وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Sonra el-halk, Allah'ın da onu yaratması, yani onun dile olmasına izin vermesi ve yaratması. Dolayısıyla bütün bunlara bakıldığı zaman kader Allah'ın ilmidir. Cebir değildir. Yani ne demek istiyorum? Şu an benim burada kayıt yaptığımı Allah Subhanahu ve Teala ezeli ilmiyle biliyordu. Alemleri yaratmadan önce biliyordu. Ve bu bildiğini buraya yazdı. Peki Allah yazdı diye mi ben bu ses kaydını yapıyorum? Yoksa e, Allah benim bunu yapacağımı bildiğini mi yazdı? İkinci söylediğim, Allah Subhanahu ve Teala bizim her birimizin ne yapacağını bilendir. Tercihlerimizin ne olacağını, hangi yönde olacağını bilendir. Dolayısıyla o bildiği şeyi yazmasına kader denir. Kader cebir değildir. Yani ne demek kader cebir değildir? Hani kişi intihar edecek, işte Allah kaderine intihar edeceğini yazmış diyorlar. E peki o Allah yazdı diye mi intihar etti? Eğer öyleyse e Allah onu niçin cezalandırıyor kader, e, intihar ettiği için? Çünkü onu cebretmiş, mecbur etmiş. Dolayısıyla bu cebriyenin kader anlayışıdır, doğru değildir. Ancak Allah biliyor ki o intihar edecek. Allah onu yazmış. Onun edeceğini bildiğini yazmış. Yani şöyle düşünün, teşbihte hata olmasın. Yani bir film sonunu biz bilmiyoruz ancak onun senaristi ya da e, onu onu yöneten onu biliyor. Yani sonuçta nasıl olacağını biliyor. Ancak biz bilmiyoruz. Dolayısıyla E, bu derin bir mevzudur. İnşallah bunları belki dersler, Allah bize nasip ederse derslerde daha iyi öğreneceğiz. Dolayısıyla evlilik konusunda da birisi bir tercih yaparken e, Allah Subhanahu ve Teala sen ne yaparsan yap kaçıyorsun ama Allah onu yazmış, o yüzden mecbursun bununla evleneceksin. Böyle anlaşılmamalı. Tercihlerimizi biz yaparız. Ancak Allah Subhanahu ve Teala bize izin vermiştir. O dört şey dedim ya kaderde. Allah Azze ve Celle bildiğini, ilmini oraya yazmıştır. İlmini kadere yazmıştır. Biz buna kader deriz. Kader derken de suçlayan ağızla, yani bu kaderin dışında bir şey değildir. Benim şu konuşmam kader dahilindedir. Benim sizin dinlemeniz kader dahilindedir. Yani kader dediğimiz şey hayatımızın son anına kadar yaşayacağımız her şey. Hatta şu yaprağın düşmesi bile, ağaçtan bir yaprağın düşmesi bile e, o kitapta yazılıdır. Yani o, o yaprağın kaderi bile yazılıdır. Onların iradesi olmadığı için Allah Subhanahu ve Teala onlarla ilgili kaderini yazar. Ancak Allah kulun iradesini yazdığı zaman, kulun kaderini yazdığı zaman cüz'i olan irade kuldan yanadır. Bu, yani kulun kendisi sorumlu olduğu, ihtiyarı olan, tercih yapabildiği konularda kul sorumludur. Mesela namaz kılacak mı kılmayacak mı? Burada kulun tercihi var. Tıpkı evlenmeyi tercih ettiği gibi. Ama isabet eder etmez o ayrı. Ama namaz kılma konusu Allah oraya bu kimse namaz kılmayacak yazdı ama ediyor etmiyor kılamıyor. Öyle düşünmeyin. Onun kalbindeki bir hastalıktan ötürü o kılmıyor. Yoksa kader ona engel değil kılmasına. Onun kaderi onun tavrını biliyor. Orada yazan odur. Ya da e, Allah'a taatta bulunacak ama yapmıyor. Bunu yapmama sebebini Allah biliyor niçin yapmadığını. Ancak burada kader asla suçlanamaz. Allah Subhanahu ve Teala külli iradesinde mesela rızıklarımız, biz bunu bilmeyiz, çabalarız. Allah'ın bizi rızıklandırdığına inanırız ama kimimize az verir, kimine çok. Bu onun külli iradesidir. Ecellerimiz, Allah dilediği yerde, dilediği zamanda bu takdir olunur. Bu ve buna benzer hususlar. Yani ihtiyarın dışında kalan. İhtiyar ne demek? Tercih yapma hakkımız. Bu tercihlerimizden biz sorumluyuz. Mesela evlilik yaparken Ee, İslam'ın esas aldığı normlara dikkat etmemişsindir. Güzelliği, boylu poslu oluşunu veya başka şeyleri esas almışsındır. Sonra aa, bu benim kaderim. Ya iyi de bu senin tercihindi. Allah da senin nelere dikkat ederek tercih yaptığını biliyor. Ya da başka başka sebepler. Yani bunları bilmiyoruz. Her ne olursa olsun bu konu kişinin tercihi veya ihtiyarı muhayyer olduğu konular onun sorumluluk alanıdır. Dolayısıyla bazı şeyleri kendi tercih etmeyip bununla da imtihan ediliyorsa kendisine düşen şey imtihanı en güzel şekilde nasıl başarıyla sonuçlandırabilir. Tıpkı Yusuf Aleyhisselam'ın veya Yakup Aleyhisselam'ın yaşadıkları imtihan Allah Subhanahu ve Teala'nın takdiri ise, çünkü kişi musibeti istemez ama başına gelince de ne yapar? En güzel şekliyle sonuçlandırmak için Rabbin rızasını gözeterek buna karşı sabreder ve mücadele eder. Tıpkı Eyüp Aleyhisselam'ın kişi hastalığı ve musibeti istemez. Ancak bununla imtihan olduğu zaman bu konuda yine yapılması gereken şey neyse taat ölçüsünde bunu yaptı ve imtihanı kazanmaya çalıştı. Bazen tercihlerimiz yanlış olabilir. Ancak bu yanlışa rağmen istikametimizi nasıl koruruz? Buna bakmamız gerekir. Bazen tercihlerimizi doğru yaparız. Ancak bu doğru yaptığımız istik- e, tercihte sebat etme, etmemiz gerekir ve bizi bu sebatımızdan alıkoyacak bazı unsurlar ortaya çıkabilir. Bize düşen şey tercihimiz doğruysa ve Allah'ın razı olduğu bir şeyse bu konuda sebat etmektir. Tıpkı وَأْمُرْ اَهْلَكَ لِلصَّلَةِ فَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ailene namazı emret ve buna da sabret. Yani niye? Çünkü bu istikamettir, doğruluktur. Yani artık dayanamıyorum gibi bir şeyle bir anda bir kimsenin e, imtihanı kaybetmeye veyahut sabrını e, bir kenara atmaya tahammülsüzlük göstermesiyle eğer bunu biliyorsa o halde dediğim gibi tercihimiz doğruysa ısrarlı olmalı, tercihimiz yanlışsa sabretmeli veyahut bu imtihanı kazanacak kararlar alıp eğer yanlış bir karar almışsak hemen ondan vazgeçmeli. Örnek veriyorum. Yani ben biliyorum ki evleneceğim adam namaz kılmıyor, içki içiyor veyahut Müslüman değil veyahut bazı hastalıkları var. Bu bellidir. Yani bu bellidir. Senin tercihinde problem var.
Yani bunlar üzerinde düşünülmesi gerekir. Ancak kimisi tercihini cahiliye döneminde yapmış, sonra Allah ona hidayet etmiş. İşte burada da bu durumda nasıl bir tavır koyması veya nasıl bir sabır göstermesi gerekir? Bunu da Kur'an ve sünnetten öğrenerek Allah'tan hayır dilemelidir ve Allah'a sığınmalıdır. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.